Merhaba arkadaşlar. Kolostomi Günlüklerim yirmi altı kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Bu videomda ise sizlere e, ameliyat sürecimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar ameliyat günüm geldi çattı. Tabii ki hastaneye yatışım yapıldı. Ee, kolostomi torbası takılacağımı zaten biliyordum. Ama ben yine içimde bir ümit, bir umut vardı. E, kolostomi torbası olmasın diye. Çünkü daha önce demiştim ben kolostomi torbası e, istemiyordum arkadaşlar. Tabii ki en son şey hatırlıyorum ameliyat sürecimde. E, he, ameliyathane hemşiresine hekimimi görmek istediğimi söyledim. Sağ olsun geldi. İki hekim olaraktan. Arkadaşlar iki hekim yaptı benim ameliyatımı. Ee, eğer bu videomu izliyorlarsa sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm hekimlerime, tüm doktorlarıma sunuyorum arkadaşlar. Ee, dedim ki şunu hatırlıyorum uyumadan önce. Hocam lütfen bana dedim kolostomi torbası takmayın. Ee, hani bir umut, bir ümit varsa, hani yapabilecek bir şey varsa e, lütfen takmayın dediğimi hatırlıyorum. Tabii ben e, ameliyat olmuş, bitmiş, kolostomi torbası takılmış. Odaya geldim, gelmişim. Daha sonrasında kendime geldikten sonra gerçekten de baktığımda e, arkadaşlar benim ameliyat sürecimde, hastalık sürecimde yanımda olan aileme sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreçte herkes bana destek oldu. Herkes elinden geleni yaptı. Ee, buradan ablama da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü bana hep o baktı. Yani ablam biraz daha bende özel gibi bir şey olmuş oldu. Çünkü o zor dönemimde yanımda o vardı arkadaşlar. Tabii ki tüm aileme, tüm akrabalarıma, eşime, dostuma, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum bu video aracılığıyla da. Arkadaşlar ben uyandığımda ise bedenimde bana ait olmayan bir şey vardı. Yani onunla tanışmam, nasıl hayat devam edecekti, ne olacaktı? Buna tamamen yabancıydım. Ve kolostomi hemşiresi geldi. Belki izliyordur bu Özge Hanım. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bize öğretti arkadaşlar. İlk e, değişimimi o yaptı. Ben hastanede altı gün kaldım.
altı günün sonunda taburcu oldum. Tabii ki e, ilk ameliyatımdan hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ben altı günün sonunda taburcu olduktan sonra cumartesi günüydü. Pazar günü gece arkadaşlar ikide geri rahatsızlandım. E, midem bulanıyordu, karnım dehşet ağrıyor. Tabii ki bu kolu, yani vücudumuzda bize ait olmayan bir şey var. Kolostomi torbasından olabilir, ameliyatımız, dikişlerimiz var. Arkadaşlar ben açık ameliyat oldum. E, açık ameliyat oldum. Pazar günü gece rahatsızlandım. Bu devam etti. Ben zannettim ki bu ameliyattan dolayı. Ama ben pazartesi günü öğlen daha kötü oldum. Meğer arkadaşlar tabii ki bir ambulans çağırdık ve beni hastaneye kaldırdılar. Benim midem ve bağırsaklarım tekrardan delindi arkadaşlar. Başka bir yerden, kolostomi torbasıyla alakası yok. Mide çıkışım ve bağırsam başka bir yerden delindi. Beni acil bir şekilde tekrardan ameliyat al-, almışlar. Tabii ben o süreçleri hatırlamıyorum arkadaşlar. Ee, daha sonrasında ölümden döndüm arkadaşlar. Evet, şu an hayattaysam oradaki hekime de çok teşekkür ve minnettarım. E, sonrasında gidip teşekkür de ettim kendisine. E, beni acil bir şekilde ameliyata almışlar. Çünkü ben zehirlenmiştim içim aktığı için. Burada da iki, iki gün falan kalmışım herhalde. Daha sonrasında entübe olmam için beni acil bir şekilde tekrardan ameliyat yerlerinden sızdığından dolayı beni başka bir hastaneye sevk etmişler arkadaşlar. Orada yoğun bakımdaydım. Yani oraları çok hatırlamıyorum. Sadece yoğun bakım sürecinde, e, biraz sıkıntı çektim. Yoğun bakım beni depresyona soktu arkadaşlar. Yoğun bakım beni depresyona soktu. Tabii ki, e, ikinci delinmeden dolayı yaşamış olduğum ameliyattan dolayı arkadaşlar yine akıntı devam ettiği için bu karın dikişlerimi komple açtılar. O beni bitirdi. Hala daha arkadaşlar, hala daha ben bu dikişlerime açık olduğu için rip ampul kullanıyorum. Geçmedi. E, durup dururken açılıyor. Zaten kapanmadı. O dönemlerim çok kötüydü arkadaşlar. Bunlar beni depresyona soktu. Hastane sürecimde, e, çok ızdıraplar çektim. Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki o dönemler geride kaldı. Hatırlamak bile istemiyorum. Yoğun bakımda çok zor günlerim oldu arkadaşlar. Yoğun bakım beni bitirdi. E, belki hani yoğun bakım Dönemimden dolayı böyle etkilendim psikolojik olarak da. Ben kolostominin ne olduğunu maalesef anlayamadım. Çünkü ben dikişlerimle uğraşmak zorunda kaldım. Hala da da devam ediyorum buna dediğim gibi. Yani o dönemlerimi hatırlamak bile istemiyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz birer like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bir sonraki videomda ise sizlere psikolojik olarak nasıl etkilendim bundan bahset, bahsetmek istiyorum. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.